Çeşitli alanlarda eğitim imkanına kavuşuyor, sorunlarıyla başa çıkmayı öğreniyor, hepsinden önemlisi iyi oluş hallerini hayatlarının merkezine koyabiliyorlar. Kadem Kadın Destek Merkezlerimizde her kadın hiçbir sınırlandırmaya maruz kalmadan ihtiyaçları doğrultusunda alanında uzman personelimizden yardım alabilir. Danışanlarımız bize başvurdukları andan itibaren bireysel destekleme sürecinin değerli birer parçası olurlar. İtinayla verilen tüm hizmetlerin ardından yalnız bırakılmazlar. Uzmanlarımız süreç sonrası takip için danışanlarla iletişimi sürdürür. Süreç nasıl işliyor? Danışanlarımıza dair ilk değerlendirmeyi tecrübeli kadın sosyal hizmet uzmanlarımız, klinik psikologlarımız ve psikolojik danışmanlarımızla yapıyoruz. Ardından kişiye özel, kolayca hayata geçirilebilecek bireysel güçlenme planı hazırlıyoruz ve psikolog görüşmeleri gerçekleştiriyoruz. Uzmanlarımız süreci eş zamanlı ve kapsamlı bir şekilde yürütüyor. Gerekli durumlarda danışanlarımızı ilgili kurumlara yönlendiriyor, eğitim ve istihdam imkanlarına erişim için kendilerine rehberlik ediyoruz. Bireysel güçlenme planı. Danışanlarımız ihtiyaç ve sorunlarına yönelik çözüm için kendi iradeleriyle hazırladıkları planı takip eder. Eğitimler, atölyeler, seminerler, grup çalışmaları ve periyodik bireysel görüşmelerle kendilerine yatırım yapma motivasyonları artar. Çocukları da unutmadık. Danışanlarımızın çocuklarını da unutmuyoruz. Anneler görüşmedeyken çocuklar uzman personelle birlikte oyun alanlarında güvenli ve eğlenceli vakit geçirebilir. Paydaşlarımız: Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve yerel yönetimlerle işbirliği içinde danışanlarımızı destekliyor, ihtiyaçlarına çözüm üretiyoruz. İçinde bulunduğu şartları değiştirmek ve iyi hissetmek isteyen tüm kadınları Kadem Kadın Destek Merkezlerimize bekliyoruz.
Bugün burada Güçlü Yarınlar, Güçlü Kadınlar projesinde aynı heyecanı paylaşmanın mutluluğu içerisinde olduğumu belirtmek isterim. Yine bugün bir toplantı nedeniyle Ankara'da bulunan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel'in sizlere selamlarını, selam ve saygılarını da ileterek konuşmama başlamak istiyorum. Değerli misafirler, biz biliyoruz ki güçlü bir toplumun temeli güçlü bireylerden geçer. Ve bunun en önemli parçalarından biri de siz burada bulunan güçlü kadınlardır.
Kadınların gastronomide, ekonomide, sosyal hayatta ve karar alma mekanizmalarında daha fazla yer alması sadece kadınların değil, tüm toplumun geleceğini güçlendireceğini vurgulamak isterim. İşte bu inançla hayata geçmiş olan Güçlü Yarınlar, Güçlü Kadınlar projesi kadınlarımızın kendilerini geliştirebilecekleri, yeteneklerini ortaya koyabilecekleri, ekonomik ve sosyal anlamda daha güçlü bireyler haline gelebilecekleri bir yol haritası sunacağına inanıyorum. Bu proje kapsamında dijital pazarlama ve kişisel eğitim programları çalışmalarıyla siz hanımefendilerin potansiyellerini keşfetmelerine, ekonomik özgüvenlerini artırmalarına ve kendi başarı hikayelerini yazmalarına katkı sağlayacağına olan inancım tamdır. Şehrimizin zengin ve eşsiz mutfak mirasıyla adından söz ettiren Kahramanmaraş, sadece kahramanlıklarıyla değil, Dulkadiroğlu Beyliği'nden Osmanlı Devleti'ne uzanan asırlardır yaşattığı mutfak kültürüyle ve siz hanımefendilerin emekleriyle de adeta bir lezzet şehri olma noktasında gastronomi bayrağını yukarıya taşıyacağını arzu ediyorum. Çünkü Kahramanmaraş gastronomisi emektir, gelenektir, doğallıktır ve paylaşmanın en güzel halidir. Burada her tat bir hikaye taşır. Her lezzet kendi hikayesini geleceğe aktaran güçlü bir kadındır. Biliyoruz ki siz hanımefendiler ne kadar güçlü olursa aile güçlenir, toplum güçlenir, şehrimiz güçlenir. Bu vesileyle bu projeye emek veren, katkı sunan, destek olan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Hep birlikte dayanışma ve birlik ruhuyla daha güçlü yarınlara yürüyeceğimize inanıyorum. Unutmayalım ki kadın varsa umut var. Kadın varsa gelecek vardır.
KADEM ile birlikte Kahramanmaraş İstiklal Üniversitesi olarak KADEM ile birlikte düzenlemiş olduğumuz Güçlü Kadınlar, Güçlü Yarınlar projesinin bir açıdan hem lansman, tanıtım toplantısı hem de gastronomi içerikli bu programa hoş geldiniz, sefalar verdiniz, şerefler verdiniz. Sağ olun.
Projenin ismi çok harika. Güçlü Kadınlar, Güçlü Yarinler, değil mi? Bazen bir proje yazıldığı zaman, bu bir kitap yazarken de öyledir, bir makale yazarken de öyledir. En zor şey ona bir başlık bulmaktır. İçeriğini yazmak daha kolay aslında. Şimdi projenin başlığına baktığımızda Güçlü Kadınlar, Güçlü Yarınlar çok harika bir şekilde uymuş. Dolayısıyla emeği geçen tüm başta KADEM olmak üzere İstiklal Üniversitesi'ndeki hocalarımıza, emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii bizim bir düsturumuz var. Yaşamımızın aslında birçok alanında kırmızı çizgilerle nasıl davranacağımızı, kadına nasıl yaklaşacağımızı ifade eden bir hadis-i şerif zaten ne yapacağımızı, nasıl davranacağımızı çok net bir şekilde ifade ediyor. O da neydi? Cennet annelerin ayaklarının altındadır. Şimdi bu düsturdan yola çıktığımızda kadın her zaman güçlüdür. Kadın her zaman öncüdür. Kadın her zaman liderdir. Kadın, kadın bir ailenin yapı taşıdır. Kadın bir toplumun, bir ülkenin ekonomik, sosyal, siyasal, teknolojik hemen her alanında kalkınmasındaki en temel rolü üstlenmiş olan çok kıymetli annelerimizdir, kız kardeşlerimizdir, bacılarımızdır, yengelerimizdir, teyzelerimizdir, halalarımızdır. Kadın bizim her şeyimiz. Proje kapsamında baktığımızda güçlü kadın, güçlü yarın. Evet, aslında ben bir işletmeci olarak müsaade ederseniz biraz kadın girişimcilik bağlamında konuyu ele alalım. Kadın insanlık tarihinin hemen her aşamasında ekonomik kalkınmada ve üretimde mutlaka bir şekilde yer almıştır. Ama özellikle sanayi devrimi ve bin dokuz yüz yetmişli yıllar, seksenli yıllardan itibaren artık biz bilimsel anlamda kadın girişimcilik diye bir kavramı bilimsel anlamda ortaya atmış olduk ve o kavramda şu anda ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Kadın en başarılı girişimcilerden biridir. Onun için dikkat ederseniz birçok girişimcilik tiplemelerinden bahsederiz. Bunlardan biri de kadın girişimcidir. Kadın girişimci bir, şefkatli, merhametli olması hasabıyla yaptığı işi daha dürüst yapar, daha kaliteli yapar, daha inanarak yapar, daha hizmet sunma anlayışıyla yapar. Ama diğer taraftan da kadın yaratıcıdır, yenilikçi düşünür, inovatif düşünür, ne iş yaparsa en güzelini yapar. Bu anlamda kadın girişimciler bir ülkenin ekonomik ve sosyal kalkınmasında mutlaka var olması gereken, daha güçlü olması gereken bir unsurdur. Ve dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi özellikle ülkemizde, özellikle de son yıllarda, son işte on beş yirmi yıla baktığımızda kadın girişimciliği güçlendirebilmek adına birçok politikanın geliştirildiğini de biliyoruz. Mesela kadın girişimcilikte en önemli hususlardan biri kadının girişimci olarak ekonomik yaşamda yer alabilmesi için sermayeye, finansmana erişimi en önemli konulardan biri. Peki finansmana erişim konusunda ülkemizde neler yapıldı? Birçok politikalar ortaya konuldu. Birçok çalışmalar yapıldı. Mesela KOSGEB'in, değil mi, kadın girişimcileri destekleyen birçok şeyleri var, ee, çağrıları var. Hatta KOSGEB'in yanlış hatırlamıyorsan, yanlış hatırlamıyorsan kadın girişimciyi destekleme programı diye bir program da açtılar ve bu program kapsamında kadın girişimcilerin iş fikirleri finansman anlam, finansal anlamda ne yapılıyor? KOSGEB tarafından destekleniyor. Yine TÜBİTAK'ın özellikle kadınların inovasyon, dijitalleşme ve teknoloji odaklı çalışmalarını destekleyen finansal destek programları bulunuyor. Nerenin? TÜBİTAK'ın. Ayrıca biliyorsunuz ülkemizin çeşitli bölgelerinde işte iki ili, üç ili, bazı yerlerde çok büyük şehirlerde birkaç tane olmak üzere kalkınma ajansları kuruldu. Yine kalkınma ajansları aracılığıyla kadınlara bir, yeni işletmeler kurabilmek, iki, mevcut işletmelerin kapasitesini artırma yönünde de yine e, ülkemiz ne yapıyor? E, kadın girişimcilere finansal destek sunma yönünde e, uğraş veriyor. İşte aklıma gelen birkaç tanesini söyledim. Özetleyecek olursak, doğrudur, güçlü kadın, güçlü gelecek demek, güçlü kadın, daha güçlü Türkiye demek, daha güçlü toplumsal yapı demek, daha güçlü aile yapısı demek. Bu anlamda kadınlarımızı güçlendirme anlamında Allah devletimize zeval vermesin. Çok harika politikalar geliştiriliyor. Bundan sonra da bu politika gelişimi devam edecek ve inşallah kadın girişimciler ülke ekonomisinin kalkınmasında ve katma değer yaratılmasında daha büyük projelere imza atacaklarına inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle programımıza katılım sağladığınız için tekrar hepinizi ayrı ayrı hürmetle selamla, selamlıyorum. Ee, sağ olun, var olasınız, Allah'a emanet olun.
İşkur olarak yıllardır sürdürdüğümüz temel misyonlardan biri iş gücü piyasasında herkese eşit fırsatlar sunmak, özellikle de kadın istihdamına katılımını arttırmak için somut adımlar atmaktır.
Kadınlarımızın çalışma hayatında daha fazla yer alması sadece onların değil, aynı zamanda da toplumun refahını arttırmaktadır. Bu nedenle kadınlara eşit fırsatlar ve destekleyici çalışma ortamları sunmak hepimizin ortak sorumluluğudur. İşkur olarak açıldığı günden bu yana KADEM Kadın Destek Merkezi ile istihdam odaklı çalışmalarda yer aldık. Kadı, KADEM Kadın Destek Merkezlerinin kadınların güçlenmesine katkı sağlamak amacıyla başlattığı bu projeyi ve işbirliğini son derece kıymetli buluyoruz. Türkiye İş Kurumu, kadınların iş gücüne, iş gücüne katılımını arttırmak amacıyla çeşitli projeler ve teşvikler sunmaktadır. Bu projelerden biri olan KİPAP, Kadın İstihdamı İş Gücü Programı, kadınların iş gücü piyasasına katılımını arttırmayı, işverenlerin ihtiyaç duyduğu nitelikte, nitelikli iş gücünü sağlamayı hedeflemektedir. İşkur olarak kadın istihdamını arttırmak için e, adına meslek edindirme ve işbaşı eğitim programlarında kadınların yeni beceriler kazanmasını sağlıyoruz. Ayrıca kadınlara özel danışmanlık hizmetleri sunarak kariyer planlamalarında yardımcı oluyoruz. Bütün bunlar göz önüne alındığında kadınların iş hayatında bulunması ekonomik büyüme ve toplumsal kalkınma açısından büyük önem taşımaktadır. Bu vesileyle düzenlenecek olan bu program süresince eğitimlerle, program sonrasında da istihdam sürecinde yanınızda olacağımızı bilmenizi istiyoruz. Programın hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Bugün burada kadınların toplumsal, ekonomik ve bireysel güçlenmelerini hedefleyen Daha Güçlü Yarınlar, Daha Güçlü Kadınlar projesi kapsamında bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. KADEM olarak varoluşta eşitlik, sorumlulukta adalet ilkesiyle kadınların haklarını savunuyor, eğitimden istihdama her alanda desteklenmelerini amaçlıyoruz. Kadınların bireysel gelişmelerinin yanı sıra aile ve toplum yapısındaki rollerini de güçlendirmeye önem veriyoruz. Akademik çalışmalardan sivil topluma, girişimcilikten uluslararası işbirliklerine kadar geniş bir alanda faaliyet gösteriyoruz. G yirmi kapsamında yürütme kurulunda yer alarak kadınların ekonomik hayata güçlü katılımı, katılımı için çalışıyoruz. Kadın Araştırmaları Kongresi, Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi gibi etkinliklerle akademik, akademik katkı sunarken, KADEM Kadın Araştırmaları Dergisi ile bilgi birikimini arttırmayı sürdürüyoruz.
Bugün de KADEM Kadın Destek Merkezi ve İstiklal Üniversitesi İşbirliği'nde İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkileri Genel Müdürlüğü PRODES kapsamında desteklenen projemizle kadınların bireysel, sosyal ve ekonomik olarak güçlenmelerini hedefliyoruz. Deprem sonrası sosyal izolasyon, ekonomik bağımsızlık kaybı ve psikolojik şiddet gibi zorluklarla karşılaşan yüz kadına gastronomi, dijital pazarlama ve kişisel gelişim eğitimleri gibi birçok alanda eğitimler verilerek kadınların istihdamına katkıda bulunacağız. Bu projeye katkı sunan tüm paydaşlarımıza, katılımlarınızla bizleri onurlandıran siz değerli misafirlerimize teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ben biraz Kadın Destek Merkezi'nden size bahsetmek istiyorum. Ee, Kadın Destek Merkezleri ilk olarak İstanbul Kalkınma Ajansı ki rektör hocamız kalkınma ajanslarının Türkiye'nin toplumsal kalkınmasındaki rolünden bahsettiler. Ee, Kalkınma Ajansı desteğiyle İstanbul'da e, kuruldu. Temelde gerçekten sivil toplum, özel sektör ve kamunun birlikteliğinin yarattığı iyileştirici gücü iyi bir örnek olarak ortaya koyan bir çalışmaydı. E, ne yazık ki depremle beraber yaygınlaştırma faaliyetlerimiz e, Kahramanmaraş, İskenderun, Adıyaman ve Malatya ile beraber devam etti. Ve şu anda beş ilde KADEM olarak Kadın Destek Merkezleri e, aracılığıyla on binin üzerinde kadına ulaşmış durumdayız ve on bin üzerindeki kadının bireysel tüm ihtiyaçları ve kişisel gelişimine katkıda bulunmak üzere e, birlikte e, hem istihdama, ekonomik geçim kaynaklarına erişimine ve e, depremin oluşturduğu yaraların birinci seviyesinde e, sarılmasına destek oluyoruz. Bu anlamda geliştirdiğimiz araştırmalar, sosyal etki analizi ve diğer çalışmalarımızla aslında yarattığımız sosyal etkiyi de hem ölçüyor hem de burada yüz güldürücü sonuçlarla devam ediyoruz. İşte bugünkü projede bu yüz güldürücü sonuçların esasında ihtiyaç analizine dayalı, nerede ne yapabiliriz, hangi alanda bu sosyal etkiyi ve gücü artırabiliriz sorusuna verdiğimiz yanıtlardan biri. Malumunuz Kahramanmaraş'ta ülkemizin çok güçlü gastronomik e, mirasına sahip, kaynaklarına sahip e, kentlerinden bir tanesi. Deprem sonrası kadınların hem bu gastronomik mirasa sahip çıkmaları, hem toplumsal e, iyileşmelerine yardımcı olmaları, hem de deprem öncesi veya sonrası getirdikleri tüm koşulların iyileştirilmesine hizmet edecek ekonomik geçim kaynaklarına erişimlerini kolaylaştıracak bir çalışma e, tasarladık. Bugün bunun açılışı, bunu beraber duyurmak ve bunu ilan etmek üzere buradayız. Hedefimiz ilk başta, ilk bir yıl içerisinde yüz kadını nitelikli E, istihdama kavuşturmak. İstihdamı çok geç, geniş anlamda kullanıyoruz. Sadece herhangi bir işveren altında ücretli bordrolu çalışan olarak düşünmüyoruz. Her bir kadının kendi bireysel e, potansiyelini ortaya çıkararak kendi girişimini yaratması ya da herhangi bir mesleki yönelimini ortaya çıkararak bundan e, kaynaklı bir geçim alanı yaratması, bir ekonomik bağımsızlık yaratmasını kastediyoruz. İlk açılışı yirmi sekiz Şubat itibariyle İskenderun'da yaptık. Ee, esasında bu kadar büyük bir açılış olmamasına rağmen orada da o kentin değerli üyeleriyle e, güzel bir başlangıç yaptık. Umuyoruz ki Kahramanmaraş'ta da e, ulaştığımız kadınlar, burada yer alan çok değerli özel sektör temsilcileri, burada yine aramızda bulunan, bizi destekleyen, hatta işbirliği, işbirlikçimiz, partnerlerimiz, proje partnerlerimiz olan kamunun değerli temsilcileri ve tabii ki canımız İstiklal Üniversitesi hocalarımız, bölüm üyelerimiz, onların bu heyecanı bu noktaya getirmemizdeki emeği çok çok büyük. Bundan sonraki süreçte daha nitelikli sonuçlara ve daha büyük projelere, daha geniş çaplı e, iyiliklere sebep olmayı, e, başlangıç e, noktası yaratmayı umuyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz e, ve katkılarınızın devamını, desteğinizi omuzumuzda hissetmeyi e, devamını diliyoruz.